Yeni bir günden hepinize merhaba çocuklar. Bugün açılarla ilgili sorular çözeceğiz. Evet, birinci sorudan başlıyorum. Aşağıda ölçüleri verilen açıların çeşidini yazalım. doksan derece. Hepiniz biliyorsunuz ki doksan derecelik bir açı dik açıdır. Evet, bu açının çeşidi bir dik açı. yüz yirmi beş derece. yüz yirmi beş derece doksan dereceden büyük olduğu için bir geniş açıdır. elli derece. elli derecelik bir açı doksan derecelik bir açıdan küçük olduğu için çocuklar dar açıdır. yüz yetmiş derece geniş açı. otuz beş derece dar açı ve yüz seksen derece çocuklar. Siz de biliyorsunuz ki yüz seksen derecelik bir açı doğru açıdır. Evet, hemen ikinci soruma geçmek istiyorum. İkinci soruda çocuklar görmüş olduğunuz gibi ölçüleri verilen açıların sadece bir kolları çizilmiş, diğer kollarını bizim çizmemiz isteniyor. Hemen ne yapıyoruz? Açı ölçerimizi elimize alıyoruz. Bugün farklı bir açı ölçer kullanacağım. Şu görmüş olduğunuz orta noktasını çocuklar, merkez noktasını açı ölçerimin bana verilen ışının kapalı olan tarafına koyuyorum, yerleştiriyorum. Evet, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Ve şurada görmüş olduğunuz çocuklar çizgiyi, yani açı ölçerimin üst kısmını da ışınımın diğer koluna yerleştiriyorum. Evet, ışınım ne tarafa uzanıyor çocuklar? Sol tarafa, yukarı doğru. O zaman buradaki sıfırdan saymaya başlıyorum. altmış dereceyi buluyorum. Evet, sıfırdan saymaya başladığımda altmış derece çocuklar şurası. Hemen oraya da noktamı koyuyorum. Şu şekilde. Aynı hizada şuraya, evet çocuklar. Noktamızı koyduğumuzda, birleştirdiğimizde. Evet, iki noktayı birleştiriyorum. Evet çocuklar, çizmiş olduğum açı altmış derece. Şurası altmış derecelik bir açı. Evet, diyor ki doksan derecelik bir açı çizelim. doksan derece biliyorsunuz çocuklar bir dik açıydı. Hemen ne yapıyorum tekrar? Şu şekilde açı ölçerimi alıyorum. Orta noktasını ışınımın kapalı olan tarafına üst üste gelecek şekilde yerleştiriyorum. Şu çizgiyi de ışınımın üzerine koyuyorum. Şu şekilde bakın. Tam denk gelecek şekilde. Şu şekilde bir koyma yaparsanız yanlış ölçersiniz. En ufak bir sapma yanlış ölçmeye neden olur. Evet, yerleştirdim. doksan dereceyi hemen çocuklar işaretliyorum. Noktamı koyuyorum.
Kaldırıyorum ve hemen iki noktayı birleştiren bir ışın çiziyorum diğer kolunu. Evet çocuklar, görmüş olduğunuz bu açı bir dik açıdır. doksan derece. Üçüncü olarak da diyor ki yüz elli derecelik bir geniş açı çizelim. Evet, yüz elli derecede doksandan büyük olduğu için bir geniş açı. Hemen tekrar şu şekilde açı ölçerimi yerleştiriyorum. Ve çocuklar, ışının sol tarafa uzandığı için buradaki sıfırdan yüz elli dereceyi buluyorum. Bakın. Bakın şurası da yüz elli. Şurası da yüz elli. Ama ben buraya nokta koyup birleştirdiğim zaman bir dar açı çizmiş oluyorum. Demek ki yanlış tarafa bakıyorum. Evet, sıfırı takip ediyorum yüz elliye kadar. Evet, yüz elli şurası çocuklar. Noktamı koyuyorum. Ve iki noktayı birleştiren açımın diğer kolunu çiziyorum. Evet, şuradaki açımız da yüz elli derece. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Üçüncü soruda evet bir açı verilmiş. Diyor ki boyalı kısmın açısı kaç derecedir? Boyalı kısım burası. Görmüş olduğunuz gibi çocuklar, şu verilen açı bir dik açı. Dik açıyı iki ortasından, dik açının hemen ortasından bir ışın daha çizilmiş ve parçalara bölünmüş. Bölünen parçalardan biri altmış derecelik bir açı oluşturduysa diğerinin açısı kaç derecedir? Toplamı kaç derece çocuklar bu açıların? doksan derece. Burası doksan derecelik bir açı olduğuna göre altmış derecelik açıyı doksandan çıkardığımız zaman bu görmüş olduğumuz boyalı kısmın açısını buluruz. Evet, doksan dereceden altmış dereceyi çıkardığım zaman kaç kalır çocuklar? Tabii ki otuz derece. Demek ki boyalı kısmın açısı kaç dereceymiş çocuklar? otuz derece. Evet, hemen dördüncü soruya geçiyorum. Yine dördüncü soruda da boyalı kısmın açısı kaç derecedir diye soruyor. Görmüş olduğunuz gibi çocuklar, burada da bir doğru açımız var. Doğru açıdan tekrar bir ışın daha çizilerek iki tane açı oluşturulmuş. Doğru açımın ölçüsünün toplamı kaç derecedir çocuklar doğru açı? yüz seksen derece. Bu taraftaki açı elli derece ise bana verilmeyen açıyı bulmak için ne yapacağız? yüz seksen dereceden elli dereceyi çıkaracağız. Evet, yüz seksen dereceden elli dereceyi çıkardığımız zaman kaç kalacak çocuklar? yüz otuz. Evet, verilmeyen açının ölçüsü kaç dereceymiş? yüz otuz derece.
Evet çocuklar, beşinci soruya bakalım. Yine beşinci sorumuzda görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç tane açımız var. Ama burada hiçbirinin çeşidi, şeyi bana ölçüsü verilmemiş. Bana verilen bilgiler çocuklar bu tarafta. Bu taraftaki bilgileri çok doğru bir şekilde okuyarak burada görmüş olduğumuz açıların üzerine yazarsam daha kolay işlem yaparım. Şimdi bana diyor ki A B D açısının ölçüsü yirmi derece. Hemen A B D açısını bulmam gerekiyor. A, B ve D. Yani şuradaki açı çocuklar kaç dereceymiş? yirmi. Hemen ne yapıyorum? Üzerine yazıyorum. yirmi derece. Evet, bana verilen bilgilerle devam ediyorum. E B C açısı ise kırk derece. Hemen E B C'yi buluyorum. E, B, C. Yani şuradaki açıda çocuklar kaç dereceymiş? kırk derece. Ve A B C açısı bir dik açı olduğuna göre, evet A B C açısına bakalım. A, B ve C açısı. Yani şurası bir dik açı olduğuna göre, dik açı olduğuna göre D B E açısı kaç derecedir? D B E, D B E. Yani şuradaki açı çocuklar kaç derecedir diye soruyor. Görmüş olduğunuz gibi doksan derecelik bir açımız, yani bir dik açımız üç parçaya bölünmüş. üç açıya ikisinin ölçüsünü biliyoruz. Diğerini bulmak için ne yaparız? Bize verilen ölçüleri öncelikle toplarız. Yani yirmi derecelik açıyla kırk derecelik açıyı topluyorum. Kaç derece yapıyor çocuklar? altmış derece. doksan dereceden altmış dereceyi çıkardığım zaman geriye kalan otuz derece D B E açısının derecesidir. Hemen bakalım topladığımızda doksan dereceyi bulacak mıyız? kırk, otuz daha yetmiş, yirmi daha doksan. Evet. Şimdi altıncı soruya geçiyoruz çocuklar. altıncı sorumuzda bir görmüş olduğunuz gibi yine şeklimizin yani açılarımızın üzerine herhangi bir e, ölçü verilmemiş. Bize verilen bilgiler çocuklar bu tarafta ve bu taraftaki bilgilerden yararlanarak bu görmüş olduğunuz açıların ölçülerini yazacağız ve bize istenen, bizden isteneni bulacağız. Evet, diyor ki K L M bir doğru açı. Yani K L M şurası çocuklar bir doğru açı. Doğru açının ölçüsü kaç dereceydi? yüz seksen. Evet, bunu hepimiz biliyoruz artık. K L M bir doğru açı. Verilen bilgilerle devam edelim. N L O yüz derece. Neresi N L O? N, L ve O. Yani şurası çocuklar, şurası yüz derece.
K L N ve O L M birbirine eşitmiş. Yani K L N açısıyla şuradaki açıyla O L M yani şuradaki açı çocuklar birbirine eşitmiş. Şu şekilde bir işaret koyduğumuzda bu iki açı birbirine eşit anlamına gelir çocuklar. Evet, bu iki açı birbirine eşit olduğuna göre O L M açısının ölçüsü kaç derecedir? Yani bize şurayı soruyor. Şimdi biz ne yapacağız? Öncelikle doğru açım benim yüz seksen dereceydi. Tamamı biliyorsunuz yüz seksen derece. yüz seksen dereceden şu N L O yüz derecelik açıyı bir çıkaralım. yüz seksen dereceden yüz dereceyi çıkardığımızda kaç derece kalıyor çocuklar? seksen. Bu seksen derece O L M açısıyla N L K açısının toplamı çocuklar seksen derece. E ve bu, bu iki açı da birbirine eşit olduğuna göre demek ki seksen derecelik açıyı ne yapacağım çocuklar? İki eş parçaya böleceğiz. seksen derece bölü iki eşittir kaç buluyorum? kırk derece. Demek ki O L M açısı da kaç dereceymiş? kırk derece. K L N açısı da kaç dereceymiş? kırk derece. Doğruluğunu kontrol edersek kırk, kırk daha seksen, yüz daha yüz seksen derecelik bir doğru açıyı oluşturmuş oluyoruz. Yedinci soruyla hemen devam edelim çocuklar. Yine görmüş olduğunuz gibi burada bir bilgi var bakın. E, B ve C açısı doksan dereceymiş. Devam edelim. D B C açısı ise yüz kırk derece. D B C hemen bakalım. D, B ve C. Yani şuradaki açı çocuklar, şurası şöyle yüz kırk derecelik bir geniş açı görmüş olduğunuz gibi. İse diyor D B E açısı kaç derecedir? D B E açısı yani sadece şurası kaç derece diye bize sormuş. Evet, yine görmüş olduğunuz gibi kolay bir soru. Buradaki açının tamamı yüz kırk derece olduğuna göre, yani D B C açısı yüz kırk derece olduğuna göre ve E B C açısının da doksan derece olduğunu bildiğime göre yüz kırk dereceden doksan derecelik açıyı ne yaparım çocuklar? Çıkaralım ki D B E açısının ölçüsünü bulalım. Evet, yüz kırk dereceden doksan dereceyi çıkardığım ço-, zaman çocuklar kaç derece kalacak? elli derece. Demek ki D B E açısının ölçüsü kaç dereceymiş? elli derece. Bakın şuradaki açıyla ilgili hiçbir işlem yapmadık ya da doğru açı olmasıyla ilgili. Bazen bu tarz sorular verilir, kafanız karışmasın. Bize neyi soruyorsa biz sadece ona cevap vereceğiz çocuklar. Soru bize ne soruyorsa onun cevabını vereceğiz. Evet, sekizinci soruya geçiyorum.
Evet, karışık gibi görünüyor ama oldukça basit bir soru çocuklar. Bakın. Bana verilen bilgiye bakalım. A B C bir doğru açı. Hemen bakayım. A B C açısı. Yani şurası bir doğru açı ki zaten ben bunu görüyorum. Evet, bir doğru çizilmiş ve şuradaki açı bir doğru açı. Yani yüz seksen derecelik bir açı. Ve tekrar bilgileri okuyorum. A B D açısı, D B E açısı, E B F açısı, F B G açısı ve G B C açısı birbirine eşit bakın çocuklar. Hepsi birbirine eşitmiş bu açıları. Hemen bu açılara bakalım. Yani şuradaki açının ölçüsü, şuradaki açı E B F, F B G ve G B C açılarının ölçüleri birbirine eşitmiş. Kaç tane açımız var? bir, iki, üç, dört ve beş tane açımız var. Eşit ise E B C kaç derecedir? E, B ve C'yi soruyor. Yani bize sorduğu yer şurası. Şuranın ölçüsü kaç derecedir? E, B ve C. Şimdi öncelikle E B C'yi bulabilmem için ben her bir açı kaç derece onu bulmam gerekiyor. Hepsi birbirine eşit olduğuna göre ve beşinin toplamı da yüz seksen derece olduğuna göre ne yapacağım çocuklar? yüz sekseni öncelikle beşe böleceğim. yüz seksen bölü beş. Evet çocuklar, birin içinde beş yok. on sekizin içinde beş, üç kere. üç kere beş, on beş çıkarıyoruz. otuzun içinde de altı kere. Evet çocuklar, her bir açının ölçüsü otuz altı dereceymiş. Yani her bir açı otuz altı derecelik bir açıymış. Evet. Şimdi bana sorduğu açının ölçüsü neresi? E, B ve C. Şurası çocuklar. Şimdi burada bakalım kaç tane otuz altı var? bir, iki, üç tane otuz altı var. O zaman ne yapıyoruz? otuz altı ile de üçü çarpıyoruz. Evet. E B C açısının ölçüsü çocuklar kaç dereceymiş? yüz sekiz derece. Dokuzuncu soruyla devam ediyorum çocuklar. Bana verilen bilgileri hemen okuyorum. P R T açısı ile T R U açısı birbirine eşittir. P R T, P R T yani şuradaki açı ile T R U, T R U şuradaki açı birbirine eşittir. Ve görmüş olduğum gibi çocuklar P R U açısı da bir dik açı. Yani doksan derece.
Ve devam ediyorum. U R S açısının ölçüsü ise seksen derece. U, R ve S. Yani şurası da çocuklar seksen derece ise T R S açısı kaç derecedir? T, R ve S. Yani şuradaki açıyı soruyor bana. T R S açısı kaç derece? T R S açısının kaç derece olduğunu bulmam için şuradaki açının ölçüsünü bilmem gerekiyor ki seksenle bunu topladığım zaman T R S açısının ölçüsünü zaten bulabilirim. Peki burayı nasıl bulacağım? Görmüş olduğunuz gibi çocuklar bu iki açının ölçüsü birbirine eşit ve ikisi toplamı doksan derece olduğuna göre doksanı ne yapacağım çocuklar? ikiye böleceğiz. Evet, doksan derecelik açıyı ikiye böldüğümüzde doksanın yarısı kaç eder çocuklar? kırk beş. Evet. Demek ki kaç dereceymiş her bir açı? kırk beş derece. T R S açısının ölçüsünü şimdi rahatlıkla bulabilirim. seksen ile kırk beşi toplayacağım çocuklar. seksen artı kırk beş eşittir yüz yirmi beş derece. Demek ki T R S açısının ölçüsü yüz yirmi beş derecelik bir geniş açıymış. Evet çocuklar, şurası yüz yirmi beş derecelik bir geniş açı. onuncu soruyla devam ediyorum. Yukarıdaki şekilde verilmeyen açı kaç derecedir? Şeklime baktığımda hemen çocuklar burada ilk görmem gereken şey şu üç açı bir doğru açı oluşturuyor. Evet, şurası bir doğru açı ve doğru açının ölçüsü de yüz seksen derece. Evet, yüz seksen derecelik açı bir, iki, üç parçaya bölünmüş. Bir tanesi otuz derecelik bir açı, diğeri doksan beş derecelik bir açı ise üçüncü açının ölçüsü acaba kaç derecedir? Bu açının ölçüsünü bulabilmem için öncelikle doksan beş ve otuzu toplamam gerekiyor çocuklar. doksan beş derece artı otuz derece eşittir çocuklar yüz yirmi beş derecelik bir açı yapar. Hemen yüz seksen dereceden de yüz yirmi beş derecelik açıyı ne yapacağım? Çıkaracağım. Şu ikisinin toplamı yüz yirmi beş derece yaptı. yüz seksen dereceden yüz yirmi beşi çıkardığımız zaman şuradaki açının ölçüsünü buluyoruz. yüz seksenden yüz yirmi beşi çıkarınca da çocuklar elli beş derece buluyoruz. Demek ki bize verilmeyen açının ölçüsü kaç dereceymiş? elli beş derece. Yine üçünü topladığım zaman yüz seksen derecelik bir açı elde ederim. on bir. Aşağıdaki ifadelerdeki boşlukları uygun bir şekilde tamamlayalım. Evet, başlıyoruz çocuklar. doksan derecelik açılara nokta nokta denir. Ne denir doksan derecelik açılara? Dik açı denir çocuklar. Dik açı denir. Evet. Bir doğru açı nokta noktadır. Bir doğru açı kaç derecedir? yüz seksen derecedir.
En büyük dar açı. Evet, en büyük dar açı doksan derecenin bir küçüğü olacak çocuklar. En büyüğünü sorduğu için doksanın bir eksiği seksen dokuzdur. Dolayısıyla en büyük dar açı seksen dokuz derecedir. En küçük dar açı çocuklar bir derecedir. Evet, bir derecelik açı en küçük dar açıdır. altmış beş derecelik bir açı dik açıdan nokta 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 küçüktür. Dik açı kaç derece çocuklar? doksan. doksan derecelik açıdan altmış beş derecelik açı ne kadar küçük çocuklar? doksan derecelik açıdan altmış beş derecelik açı yirmi beş derece küçüktür çocuklar. Evet, bir geniş açı en çok nokta nokta olur. Bir geniş açı en çok yüz yetmiş dokuz derece olur. Çünkü yüz seksen olduğu zaman doğru açı olur çocuklar. Evet, en büyük dar açı ile en küçük geniş açının toplamını soruyor. En büyük dar açımız kaçtı çocuklar? seksen dokuz dereceydi. En küçük geniş açımız ise en küçük geniş açı. Evet, doksan dereceden büyük açılar geniş açıydı. O zaman doksan derecenin bir büyüğü yani doksan bir derece en küçük geniş açı. Topladığımız zaman kaç derece yaptı çocuklar gördüğünüz gibi? yüz seksen derece. Yani en büyük dar açı ile en küçük geniş açının toplamı bize aynı zamanda doğru açının ölçüsünü verdi. yüz seksen derece. on ikinci sorumuz. Bir doğru açıdan yetmiş dört derecelik bir açıyı çıkartırsak kaç derecelik bir açı buluruz? Evet, burada doğru açının ölçüsünü bilmemiz gerekiyor. Doğru açımız kaç dereceydi? yüz seksen. yüz seksen dereceden yetmiş dört derecelik bir açıyı çıkardığımız zaman kaç derecelik bir açı buluruz diye sormuş çocuklar. Evet, ondan dört çıktı. altı, sıfır ve bir. Evet, yüz altı derecelik bir açı buluruz. Hemen on üçüncü soruyla devam edelim. on üçüncü soru bir çoktan seçmeli soru. Açılarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Okuyalım. A. Açılar köşesindeki harfle isimlendirilir. Doğru. B. Açı ölçü birimi derecedir. Doğru. C. Bir açının üç kenarı vardır. Yanlış. D. Açının bir köşesi iki kenarı vardır. Doğru. Dolayısıyla verilen bilgilerden hangisi yanlışmış çocuklar? C seçeneği. Bir açının üç kenarı vardır. Yanlış. Kaç kenarı vardır bir açının? İki kenarı. Evet, hepinize kolay gelsin. Çözemediğiniz sorular varsa bana sorabilirsiniz çocuklar. Hoşça kalın.